AK Parti'nin Kızılcahamam'da düzenlenen 32. İstişare ve Değerlendirme Toplantısı'nın açılış konuşmasını yapan Cumhurbaşkanı Erdoğan, terör örgütü PKK'nın dün yaptığı silah bırakma açıklamasına dikkat çekerek bugün tarihte yeni bir sayfa açılmıştır dedi.
Dün itibariyle 47 yıllık terör belası inşallah sona erme sürecine girmiştir. Türkiye uzun, acılı, sancılı, gözyaşlarıyla dolu bir sayfayı dün itibariyle kapatmaya başlamıştır. Bugün unutmayalım, yeni bir gündür. Bugün tarihte yeni bir sayfa açılmıştır. Bugün büyük Türkiye'nin, güçlü Türkiye'nin, Türkiye yüzyılının kapıları ardına kadar aralanmıştır.
Erdoğan son gelişmelerin bir pazarlık süreci olmadığını vurgulayarak kararlı mücadelenin sonucudur dedi.
Son dönemde takip ettiğimiz Terörsüz Türkiye projesi, açık söylüyorum, bir müzakerenin, bir pazarlığın, bir al-ver sürecinin neticesi değildir.
Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli'ye özel teşekkür eden Erdoğan, Bahçeli'nin milliyetçiliğini sorgulamak kimsenin haddi değildir dedi.
İttifak ortağımız Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli ve kadrosunun milliyetçiliğini, vatanseverliğini, Türkiye aşkını sorgulamak, takdir edersiniz ki hiç kimsenin haddi değildir. Aynı şekilde şahsımın ve işte burada olanlarla ve olmayanlarla birlikte ak kadronun milliyetçiliğini, vatanseverliğini ve Türkiye aşkını da hiç kimse sorgulayamaz. Bu kimsenin haddi değildir, hakkı da değildir.